Şimdi laleler diyeceğiz.
Lale, öz ve öz Türk evladıdır. Tarihte ilk görüldüğü yer Pamir Dağları'dır. Tanrı Dağları'dır. Bize yoldaş olur, bizimle beraber Anadolu'ya gelir. Lale kelimesi lal taşı kökenlidir, kırmızı manasındadır. Bugün Batı dillerinde tulip denmesinin sebebi ise bin beş yüz doksan üçte Avusturya'nın İstanbul elçisi olan Busbecq, delikanlıların beğendikleri kıza mesaj vermek için kavuklarına lale taktıklarını görür. Böyle bir çiçeği hiç görmemiştir. Parmağıyla işaret ederek bunun adı ne diye sorar. Delikanlı kavuğuna sarılı tülbenti sorduğunu zanneder. Tülbent der. Halbuki tülbente sıkıştırılan laleyi sormuştur ama bu yanlış anlama ve bu yanlış cevap lalenin batı dillerindeki ismi olur. Tülbent döner dolaşır, tulip olur. Bu silsileyle bizim lale tüm dünyada tulip olarak tanınır.
Bax belə. Çox sağ olasın. Çox təşəkkür edirəm sənə. Çox minnətdaram.